Cenab-ı Hak seni kızına, Allah Azze ve Celle seni oğluna çoban yaptı. Kur'an-ı Hakim buyuruyor ki, Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara. Kendini ateşten koruduğu gibi kızını da ateşten koru. Yani sokakta kızın şu sokaktan geçip de okula pantolonla giderken yüreğin parçalanıyor mu senin? on sekiz yaşında kaşını aldıran kızın üniversiteye giderken o halde yüreğin parçalanmıyorsa vallahi kıyamet günü cehennem seni parçalayacak. Allah'ın emaneti ne hale getirdin? Sevindin üniversiteyi kazanınca. ÖTTÜ'ye, Boğaziçi'ne gidince sevindin. Doktor olacak, mühendis olacak, beş milyar aylık alacak. Arabaya binecek, eşine mecbur olmayacak, mahkum olmayacak. Peki onlara sevindin kot pantolonuyla erkeklerin bakışı arasında. Kızın yürüyor, delikanlılar arkasına takılmışlar. Arkasından gidiyorlar, yavrunu cehenneme attın, cehenneme. Kardeşim, beş yüz koyunu dağ başında cehenneme, ateşe atan çobana sen koyunun hesabını soruyorsun da, oğlunu, kızını, torununu film setlerine, sokaklarına, üniversite salonlarına, amfilerine soyup da ada, atan dedelerden, babalardan cehenneme atılan yavruların hesabını Allah sormaz mı? Bu nasıl bir İslam? yetmiş yaşına oluyorsun, cübbeni alıyorsun, camiye geliyorsun. Namaz kılıyorsun, oruç tutuyorsun, hacca gidiyorsun. Bütün bu ibadetleri neden yapıyorsun? Cehennemden kendini korumak için. Peki on beş yaşında, yirmi yaşında, ÖTTÜ'de, Boğaziçi'nde falan yerde burs vererek malından evini, daireni satarak okuttuğun kızını cehenneme attın ya, Allah bunun hesabını sana sormayacak mı kardeşim? Bu nasıl bir hayat? Nereye gidiyoruz kardeşlerim? يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهٌ وَتَسْوَدُّ وُجُوهٌ. Kızına sen dünyayı öğretmediysen, dikiş nakış kursuna göndermediysen, eşinin düğmesini dikemezse dünyada yüzü kızaracak o kadar. Diyecekler ki seni hangi evde yetiştirdiler, buraya gönderdiler. Ama örtüyü, ama iffeti, ama Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ı anlatmadığımız, tanımadığımız, tanıtmadığımız üniversiteye, liseye, oradan iş hayatına gönderilen o kız çocukları onları cehenneme attıysa babalar, dedeler ebediyen onların yarın kıyamet günü yüzleri kararacak, yüzleri kızaracak kardeşlerim. Bu nasıl merhamet, bu nasıl annelik, bu nasıl babalık ki yirmi yıllık, seksen yıllık dünya hayatı onları düşünürler ama ebedi olan ahiretlerini tehlikeye, felakete atıyorlar.
Peki onları nasıl kurtarmalı, ne yapmalı? Baba oğlunu alıyor karşısına, ona diyor ki yavrum ben senin gibiyken o kadar doğruydum ki şu dil var ya, şu ağız var ya, şu dudaklar var ya, asla bu dudaklardan yalan çıkmadı. Anlatıyor, diyor ki benim öyle bir dedem vardı ki asla küfretmez, asla kimseye sövmez, asla insanlara sesini yükseltmez. Benim böyle bir dedem var, anlatıyor, karşıdakiler gülüyorlar. Sen dedin öyle mi biliyorsun? Sen deden var ya bizim tarlaya gelir saldırırdı. Orada evin camını kırardı, kafamızı taşlardı, hakaret ederdi, okulda camı kırardı, kapıyı kırardı. Bunları yaptıysa bir dede, yaptıysa bir baba, sonra çocuğuna bunları anlatıyorsa, yanlış anlatıyorsa, kendini dünyanın en doğru adamı anlatıyorsa, çocuk da bunları dışarıdan yanlış olduğunu öğrenince o zaman diyecek ki dedem yanlış, yalan konuşuyor, e ben de yalan konuşabilirim. Torun yalan konuşmaya başlayacak. O halde şöyle söyle, bir baba çocukken yalan konuştuysa, anlamadıysa, birileri onu terbiye etmediyse, Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı hayatını anlatmadıysa, desin ki yavrum Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam çocukken de yalan konuşmadı. Onun ashabı o kadar doğruydular ki İbni Ömerler, İbni Abbaslar, İbni Mesudlar vardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında hayatı öğrendiler, dünyayı öğrendiler. Asla onların diline, asla onların lisanına yalan demedi yavrum desinler. Bir anne kızına başörtüsünü anlatıyor. Kızım diyor, ben senin gibiyken babam anlatmıştı bana senin deden. İşte dokuz yaşında başını kapatmıştım, yedi yaşında namaz kılmaya başlamıştım. Sonra kız büyüyor, on beşine geliyor. Annesini anlatıyor. Annem diyor, yedi yaşındayken namaz kılardı, başını kapatırdı. Sonra teyzeleri gülüyorlar. Biz anneni biliriz diyorlar. Okul hayatının sonrasını biliriz. Deden onu evde tesettüre alıştırırdı, sokağa çıkınca, evden uzaklaşınca eteğini yukarıya çeker, başını açar, o halde oyun salonlarına giderdi annen diye anlattığı zaman o kız çocuğun hayatı yıkılmıştır artık. Anneler yalan konuşuyorsa biz de yalan konuşuruz diyecekler. Eğer anne yedi yaşında kapanmadıysa, yedi yaşında seccadenin üzerinde durmadıysa o zaman çocuğuna desin ki yavrum, Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın etrafında kadınlar vardı, kız çocukları vardı. Onlar başörtüsü ayetini duydukları zaman sokakta hemen oracıkta şakakne murutahunne fahtamarne biha, elbiselerinin fazlalarını yırttılar. Başlarını orada kapattılar. Eve gidene kadar belki ölüm meleği gelir de bunun hesabını Rabbimize veremeyiz dediler, orada kapandılar. Onun hesabını anlatsınlar, anlatsınlar.